Oley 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 şampiyon. Dararam. Oley. <laughs> Fotoğraf çektirmediklerimi üçüncü partide alıyorum ve çektiriyorum. Süheyla hoş geldin Süho. Neler yaptın? Oley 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 şampiyon Süheyla. Nara. <clears throat> Süheyla. Sen gelene kadar ben fotoğraf çektiriyorum. Aybüke Sultan'ı göstereyim. O ne demek? Finlandiya'dan selam. Finlandiya'da. Finlandiya'yı hala görmedim. Evet evet çekeceğiz fotoğraf. Bekliyorum. Çekeceğiz, çekeceğiz, çekeceğiz. Sen de bir zamanlar <laughs> Perişan. Hangisiydi Perişan? Benim Perişan mı Sezen Aksu'nunki mi? Perişanım şimdi mutlu oldun mu? Başını taşlara rahat koydun mu? Sesim çıkmıyor. Zaten çıkmıyordu. Şimdi hiç çıkmıyor. İlk fotoğrafı alıyorum.
Aa,
Hmm. Hoş geldin.
ya hoş bulduk. Ben şimdi duştan çıkmıştım. <laughs> Şaka gibi ya, inanmıyorum.
Boş ver. Çek hatıra fotoğrafı işte. Hatırlarız. Bir, iki. Koş hasta olmadan koş hemen durulan, şaman, kuru, kurulan, durulan.
Ya bir dakika, bir dakika.
<laughs> Hasta olmadan durulan. Peki sustum.
Yok ya, ben, burası çok sıcak zaten.
Hemen onlara bakayım. Instagram da yani o kadar özgür bir yer değil yani. Duştan çıkıp olmaz abla. Elvan abla.
Kaç kere sever insan, kaç sabah uyanır yasa. Evet ya, Instagram'ın RTÜK'ü yok değil mi? Bugün Kübra bahsetmişti. Instagram'da özgür denetim yok yani, doğru. Ama insanların kendi ahlaki de, de- denetimleri var. Her şeyi denetleyeceğiz.
Seni çöpe atacağım poşete yazık.
Poşete yazık, bir sigara.
Bir sigara yakacağım ateşe yazık.
Vay be, vay be, vay be, şarkıya bak be.
Merhaba. Ben bu şarkıya ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Kız ben şaka yapıyordum. Neresine ölüyorsun?
Hayır, ölüyorum yani. Bütün arkadaşlarımla biz hep bunu dinliyoruz.
Başı nasıl başlıyordu ya? Bir dakika. Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Ram pam pam param sen, ne beni oya,
Sen, sen ne beni oyala, ne, ne
omuz ovala, işime bakarım.
<laughs> işime bakarım. Seni çok seviyorum.
Aşk bu kızıl ötesi. Var ol. <laughs>
Sen de beni seviyor musun?
Evet seveceğim. Şimdi sevmiyorum diyemeyeceğim yani.
Fotoğraf çekeceğim.
Aa bilmiyordum abla.
Özür dilerim.
<laughs> Hadi gül biraz hadi. Bir, iki, üç.
Çekiyorum. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Seni seviyorum abla. Var ol. İyi ki varsın Elifçim.
Kendine
Sağ ol. Yaz yağmuru. <coughs> Benim bu öksürüğüm ne, nedir yani şimdi? Düşer durur yüreğime bir küçük aşk. Yeter benim hasretime, sen de benim yağmurum ol. Damla damla gel gel. Ayten Alpman okumuştu, yaz yağmurunu vermiştim. Yaz yağmuru düşer durur yüreğime bir küçük aşk. Yeter benim hasretime, sen de benim yağmurum ol. Şu belim nasıl ağrıyor ya bu M S ağrılarından. Gerçekten hareket edemiyorum yani. Hareket edemem. Görüntü yok, görüntü yok, görüntü yok. Görüntü yok, görüntü yok, görüntü yok, görüntü yok. Azeri şarkı söyleyeyim tamam. Ya bu yayından atmak, at şunu yayından yazıyor mesela. Ne kadar size kaba gelmiyor mu yani? Hayır, Bartuların şey konsepti öyle. Ona bir şey dediğim yok. Şey, ayıp yani, nasıl atacağım? Olur mu?
Ama şimdi yeni gençlik hep böyle abi. Ayıp yok sizde. <laughs>
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı. <laughs> Kadar yazıyorum sabahtan beri.
Neredesin?
Daha yeni muhtemelen gitmiyor çok fazla mesaj atınca.
Neredesin? Abla neredesin?
Ben Denizli'deyim. Eşi yok, Adana.
Memleket orası mı? Aa, ne çok Adanalı bağlanıyor.
Evet. Ya öyle mi? Çok denk gel.
Evet, her gün her gün en az on tane.
Oo, iyi, memleketimin insanları iyidir.
Vallahi.
Ben de onları çok seviyorum ve çok özledim.
Bizim
Buradan duyurmak istiyorum. Ve size de bir şey söylemek istiyorum.
dün
Pardon, sözünüzü.
evet. Hayır hayır söyle sen önce.
Mennan Hoca'nın yayınlarında sürekli sizi anıyoruz. Mennan Hoca'nın yayınlarında sürekli sizi anıyoruz. Artık birinci canlı yayın almış ile de duyurmak istedim.
Aa,
<laughs> Mennan Hoca'nın yayınına katılır mısınız ya da yayına, yayına kendisini alır mısınız?
katılırım. Kim o?
Ya, hocam artık ağız açtığını sürekli herkes hoca diyorum, kusura bakmayın.
Kim kim?
Sizin şarkılarınızı şiirsel bir şekilde okuyan bir spiker var.
He, tamam. Tuğçe. Tuğçe yayın donuyor. Bir daha alacağım. Yaşasın Büşra, Büşralar. Ha, Mennan Şahin Kürt. Tamam. Mennan Şahin. Çıkacağım tamam. Azeri şarkı okuyacağım tamam. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bugün sesim çıkmıyor. Keşke hiç olmayaydı.
Merhaba.
Evet abla, çok komik gerçekten.
Ya nasılsınız?
<laughs>
Ya ben hep böyle çok heyecanlandım şu an.
İyiyim. Sen? Şaka yapıyorum kız. Neredesin?
Ben Gaziantep'liyim. Gaziantep'teyim.
Oy Antep.
Evet.
Ne güzel. Bizim Nusret Antepli miydi?
Antep'e bekliyorum sizi.
Bizim etçi Nusret Antepli miydi?
Bilmiyorum. Ay <laughs> bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hadi fotoğraf çekelim.
Evet. Ay, benim telefonum şey yani çekmiyor. Çok kötü.
Tamam. Dur orada, ben göndereceğim sana.
Tamam.
Gülümse. Gül.
<laughs>
Tamam, ben sana yolluyorum. Merak etme Ebru.
Ay çok teşekkür ederim. Şu an çok
Sağ ol. Seni seviyorum. Hmm. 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 Hmm.
Keşke psikolog olsaydım. Şimdi herkes delirecek ya. Herkes bana gelirdi. Hoş geldin. Aa, burada da ses yok. Abla ses, Songül abla ses yok. Hı. Sana hayırlı bir hayat arkadaşı çıkarsın karşına inşallah. İnşallah Belgin. Siz varsınız, boş ver. Abi vallahi yeter ne? Bakın çocuklar, mesajlar çok hızlı kaydığı için vızır vızır yetişemiyorum. O yüzden almıyorum diyorsun. Psikolog hanım burada.
Merhaba Serdar abi.
Hoş geldin. İyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Allah'a şükür. Çekeceğiz mi resim?
Seni çok seviyorum abi. En büyük hayranım. Çok mutluyum şu anda.
Var ol. Var ol.
Annem de burada.
Eksik olma. Anne ne yapıyorsun?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi anneciğim. Oturuyoruz herkes gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Allah bu hastalıktan bizi korusun.
Anne,
Amin amin inşallah.
anne sen sana da yasak var mı?
Efendim?
Sana da yasak var mı dışarı çıkma yasağı?
Var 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 var. Hepimize var.
Ya benim annem de çıkamıyor ya.
Sor. Ama bizlerin kıymetini şimdi anladınız değil mi?
Bugün
Çamaşır, bulaşık, iş. <laughs>
herkes öyle diyor yani.
Gerçekten yirmide aslında biz var ya, biz hapis değiliz. Şu anda biz ee, ne diyeyim, sizlere hizmet ediyoruz.
Hep öyle diyorlar.
Ay çok
Doktorların kıymetini şimdi anladın. Kadınların kıymetini şimdi.
Değil mi?
Ay inanmıyorum.
Vallahi.
Gerçekten öyle. Ah Serdar'ım, seni kızım çok seviyor.
Çok.
Aşırı seviyor. Bütün konserlerine geliyoruz Nagihan.
Var ol.
İmzalı kitabım var abi. İmzalı resmim var. Beraber resmimiz var.
O. O.
Ya sorma.
En önde izliyorum ben. Fanınım var ya. Çok seviyorum seni ya.
<laughs> Canım benim.
Hadi ana kız fotoğraf çekelim hadi. Ana kız fotoğraf.
Olur, olur.
Olur abi, çekiyorum. Ablacığım sen de gel.
Haydi. Daha da mı var kız?
Hadi çekelim.
Çekiyorum.
Dur şöyle yapayım da güzel çekelim.
Bir, iki. Aman boş ver ya.
<laughs>
Sizi seviyorum.
Teşekkür ederim abi. Seni çok seviyorum. Bir de bir şarkı söyleyebilir misin abi?
Nevra seni seviyorum.
Ay.
Okuyacağım söz, söz sana
Tamam.
Hepimiz seni
okuyacağım. Sağ ol Nevra, sağ ol annem. Ay. Ne kadar çok fotoğraf çektirirsek o, o kadar bereketli bir gece olur.
Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Teoman müziği bıraktı mı? Ne oldu ona? İlayda'nın doğum günüymüş. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Tüm Türkiye'yi aldım, beni almadın. Olur mu Selin ya? Şimdi gördüm mesajı. Selin abla oley. Selin abla. Selin abla saklambaç mı oynuyoruz? Bak şimdi. Hem beni almadın diyor. Sanıyorsun abla. Sıkıldınız mı siz de? Ne sıkılması? Depresyonun en üst e, seviyesindeyiz. Ya. En üst. Neler oldu bugün bakamadım bile. Ay inşallah vaka sayısı düşmüştür. İnşallah ya Rabbim. Kırmızıyla moruna, canım kurban yoluna, takıver yar koluna, nar çiçeğim yar çiçeğim. Dararam.
Merhabalar.
Kırmızıyla moruna, söyle, canım kurban yoluna, takıver yar koluna, nar çiçeğim yar çiçeğim.
<laughs> Ay çok güzel oldu.
Sen daha, daha bu şarkı çıktığında sen doğmamıştın falan.
Yani doksan sekizliyim, biraz öyle oluyor.
Biraz olmuyor yani bayağı. Ben doksan yedide çıkardım bunu.
Ay şu an çok mutlu oldum.
Hoş geldin.
Ay çok mutlu olduk. Merhaba. Bayağıdır yazıyoruz ya. İyi ki aldınız.
Ne kadar ilginç bak. Sen doğduğunda bu şarkıyı yaptım. Sen biliyorsun. Annen biliyor, baban biliyor.
Evet bak annem de burada izliyor.
Merhaba.
Bak düşün, anne selam.
Çok patlamış.
Senin çocukların da bilecek.
Teşekkür. Evet.
Şansa bak.
Herkes biliyor canım.
Üç nesil.
Hala çok seviliyor şarkılar.
Ya.
Tutulan
Bir
Sağ ol anne.
şarkı.
şarkı sö- alayım o zaman.
Evet.
Ne, ne söyleyeyim?
Bilmiyorum, istediğiniz bir şarkıyı söyleyin.
Bilsem ki.
Bilsem ki deniyor bak.
Çok güzel. Çok seviyoruz hala.
Tamam annem, anneme okuyacağım. Tamam söz.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Fotoğraf çekelim.
Çocuklarım da çok
Hadi üç kız fotoğraf.
Tamam hadi. Bir, üç.
Anneyi ortaya al. Heh.
<laughs>
Sizi
teşekkür ederim.
Bursa'dan çok selam.
seviyorum.
Buraya gelin.
Çok selam. Çok teşekkür
Neredesin ki?
Bursalıyız. Mudanya'dayız.
ederim. Güzel yalı Mudanya.
Aa, Bursa'ya selam.
Evet.
Merveciğim iyi ki varsınız.
Ya
Öpüyorum çok. J'ye basınca ne oluyor çocuklar? J'ye bas diyorsunuz. J. Ben Deniz'le düetim mi var benim? Ben Deniz'le düetiniz çok güzeldi. Ben Deniz'le düet mi yaptım ben? Sanatçı olmak nasıl bir duygu? Erhan hiçbir duygusu yok.
Hiçbir şey yok yani. Sevilmek güzel işte. Sizler olun yeter. O yetiyor. Sağlıkçılara öncelik olmaz mı kız? Konser yapacağız sağlıkçılara bedava.
Bir dakika belki git.
Sağlıkçı.
Merhaba Serdar Bey.
Nerede çalışıyorsun?
Bir dakika ses açayım. İzmir'den.
Ha.
Nasılsınız?
Bir yere otursana abla.
Nasıl?
Bir yere otur göreyim.
Durun Serdar Bey, bir dakika makarna yapıyordum. Sever misiniz?
Ha. O zaman makarna bitsin ondan sonra gel.
Olmaz.
Ya a- abla mak- makarnayı mı bekleyeceğiz?
Aylardır bekliyorum. <laughs> Hayır, beklemeyeceğiz. Sohbet edeceğiz.
Ha.
Sizi çok değer veriyoruz. Çok seviyoruz sizi öncelikle.
Var ol. Çok sağ ol.
Böyle e, üzgün görmek istemiyoruz. Güzel görmek istiyoruz. Böyle neşeli falan.
Böyle.
Öyle öyle yakışıyor size.
Ya abla ya.
Kübra, Kübra ile güzel sohbet ettiniz. Bayağı neşeli. <laughs>
Kıza çok kızdılar vallahi. Kübra'yı alma diyor bana.
Yok, herkesin e, görünüşüyle veya giyim tarzıyla insanlar yargılanmaz. Ben hiç katılmıyorum. Yani güzel olabilir, çok güzel olabilir ama e, hiç kültürü yoktur, bilgisi yoktur ya da şöyledir, çok çirkindir ama çok zekidir. Yani ya da çok e, kapalı giyse bile hani beynini bilemezsin, açık giyse edebini bilemezsin. Öyle hiç alakası yok yani insanlar çok tuhaf.
Bence bence nasıl olsun biliyor musun? Herkes herkes istediği gibi yaşasın.
Nasıl Serdar?
Mesela onlar birileri gitsin Çeşme'ye denize girsin bikiniyle.
Kesinlikle.
Birileri gitsin sahilde balık tutsun. Birileri gitsin yolda yürüsün.
Kesinlikle.
Öbürü öbürünün ne yaptığını bakmasın. Öbürü de öbürüne bakmasın. Ama ama mevzu vatan millet olunca herkes bir araya gelsin.
Kesinlikle.
Tadından yenmez.
Kesinlikle.
Ayrıca Kübra, ha,
Serdar Bey, buyurun, buyurun. Siz buyurun.
Küb- Kübra beni çok güldürüyor bir kere. Çok zeki bir kız bence.
Biz de güldürürüz Serdar Bey. <laughs> Konu açın.
Sen ne diyecektin?
Ben ne diyecektim? Ee, sizce neden insanlar böyle oldu sizce son zamanlarda? Neden sabırsız oldular? Neden birbirlerini böyle hiç laf söz götüremez oldular?
Insta- İ- Instagram'da herkes baş parmakla geçiyor ya.
Neden sizce? Neden insanlar böyle?
Senden senden sıkılıyor, tak geçiyor.
Evet.
Benden sıkılıyor, tak geçiyor. Bir de
Sabırsızlık var.
bir de herkes tabii taraf oldu. Birbirinden nefret eder oldu. Yani herkes derken aslında Ayrıldı millet yani. Neden oldu bilmiyorum ya. Ama hiç güzel olmadı. Neden oldu?
Kesinlikle. Serdar Bey, e, gerçekten öyle. Bugün size bir anımı anlatacağım. İnsanlar sıkılabilir. Çok özür dilerim. Hakkını helal etsinler. Bir şey anlatacağım. Bugün nüfusa gittim. İnsanlarda maske. Bilemedim yani, çok zamandır dışarı çıkmadığım için. Yanlışlıkla böyle metroda bir bayanın yanına oturmuşum. Bayan bir çığlıklar attı böyle. Aa, neden yanıma oturuyorsun? Korktum bir an. Ya dedim ne oluyor? Meğersem sosyal mesafeymiş. Ben de araçla giderim ya hani her yere. Sonra ben, insanlar artık o kadar panik olmuşlar, o kadar böyle çıldırmışlar ki. Sonra nüfusa gittim, nüfusta kuyruktayız. O ona bağırıyor, o ona bağırıyor. Sen nasıl girersin, ben nasıl çıkarım? Ya insanlar inanılmaz öfkeli, inanılmaz sabırsız olmuşlar. Allah sonumuzu hayretsin gerçekten. Çok zor. Artık eskisi gibi değil. Hiçbir şey değil Serdar Bey.
Olacağı varmış, böyle oldu.
Size, kesinlikle size bir şey söyleyeyim mi? Şu hayatta hiçbir şey kafaya takmayacaksın. Bak bu gerçek. Hiçbir şey. Sadece sağlık. Bak ne anne babalar var önünde çocukları eriyor. Belki işte ne bileyim ilik nakli bulamıyor, bilmem ne bulamıyor veya hayatı boyunca hiç denizi, havayı, gökyüzünü hiçbir şey görmemiş kör insanlar var. Ya bunları düşünüp aslında kendi derdimizin ne kadar hafif olduğunu o zaman anlarız ama insanlar öyle yapmıyor. İnsanlar hep böyle küçücük şeyleri, böyle bir ayrılığı falan böyle kafasında büyüyorlar. Ne bileyim işte sanki dünyanın sonu gelmiş gibi, sanki her şey bitmiş gibi. Ama onlar asıl sorunu aslında sevdikleri yanında eriyip gittiği zaman e, anlar yani. Ha bu sorunmuş ya asıl sorun buymuş derler. O yüzden hiçbir şey kafaya takmayın. Kimse takmasın.
Doğrusun abla.
Hiç kimse takmasın Serdar Bey.
Doğrusun. Seni, seni seviyoruz.
Yayınımı ha, çok özür dilerim. Bir şey daha söyleyeceğim. Çok özür dilerim.
Evet.
Herkes hakkını helal etsin. Sizden bir söz istiyorum. Ne olur.
Söyle.
Ben Instagram yayını yapacağım da yakında. Bir katılsanız, şeref verseniz, sağlık üzerine falan da konuşuyorum.
Tamam, gelirim.
Unutur musunuz? Bilmiyorum. Siz çok alçak gönüllü, iyi bir insan.
Hayır. Seda ile söyleşiler yazıyor burada. Geleceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah'ım dünyanın en insan olurum o zaman.
Evet. Geleceğim. Seni seviyorum. Makarna yandı diyor. Bak abla makarna yandı. Metroda mı yan yana oturmasına kızmış ama tabii sosyal mesafe diye bağırıyorlar günlerdir. Bir ara verip oturacak. Benim bisikletim var valla.
Ya çok mutluyum.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Çocuklarım var, yeğenim var.
Oh, ailecek.
Evet, şu an o kadar mutluyum ki. Kalbim duracak sanırım.
Neresi, neresi?
Ben Antalya'dayım, Ardahanlıyım.
Ha, süper.
Evet.
Nerede çocuklar? Bakayım hadi fotoğraf çekelim.
Kızım, oğlum orada çok utangaçlar.
Kızı al bari.
Bir de yeğenim vardı. Saçını boyadı o gitti ya. Günlerdir sizi bekliyorum.
<laughs>
Bana deli diyorlar, deli.
Kızı al da çekelim. Ya yok ne delisi ya.
Çekilelim. Ama günlerdir bekliyorum. Yine mi bekliyorsun diyorlar ya.
Abla bana karışma de. Karışmayın bana de.
Diyorum da şimdi şöyle bir durum var. Ben size aşıktım. Eski eşimle bu yüzden çok kavga ettim.
Şimdi nefret ediyorsun.
Bütün...
Ha.
Hayır, ben sizi yine çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Şu an o kadar mutluyum ya.
Var ol. Hadi çekelim kız. Alsana.
Çekelim.
Kızı al yanına. Ha, sen tek istiyorsun tamam.
Hemen gel abi. Gel abi. Hayır olmaz, onsuz olmaz. Çektim.
Seni seviyoruz. Kendine iyi bak Seda.
Ben de sizi çok seviyorum.
Sedacığım kendine çok iyi bak. Apardın apardın harap apardın. Perişan bir eşki harap apardın. Ara veriyorum geleceğim.